Bir dönemin fenomen yarışmalarından Gelinim Olur Musun ile ünlenen Caner Toygar aradığı aşkı sonunda bulmuştu. Geçtiğimiz günlerde Caner ve Merve Toygar çiftinden mutlu haber gelmiş, kız çocuklarını kucaklarına aldığını duyurmuşlardı. Caner Toygar Instagram hesabından kız bebeğinin yüzünü ilk kez gösterdi. Esra Erol muhabiri Caner Toygar canlı yayında gözyaşlarına hakim olamamıştı. on dokuz yıl önce yayınlanan Gelinim Olur Musun adlı fenomen yarışmada Tülin'le yaşadığı aşkı hafızalara kazanan Caner Toygar bugünlerde Esra Erol'un programında muhabir olarak görev yapıyor. Geçtiğimiz yıllarda dünya evine giren Caner Toygar'ın nikahında ise Esra Erol ve eşi Ali Özbir şahitlik yapmıştı. Bebeğinin cinsiyetini de programda öğrenen Caner sonunda bebeklerine paylaştıklarını ise sosyal medya hesabından bu paylaşımla duyurdu. Ve prensesim doğdu, hoş geldin kuzum notuyla paylaştığı fotoğrafı ise tebrik ve binlerce beğeni gelmişti. Esra Erol'da muhabirlik yapan Caner Toygar yayına bağlanmış hastaneden Caner ve Merve Toygar çiftinden güzel haber gelmişti. İki gün önce de dünyaya gelen kızların adının Elisa koyan ikili sosyal medyadan paylaşım yapmıştı. Canlı yayında gözyaşlarına hakim olamayan Toygar, dokuz ay hiç heyecan yoktu aslında ama doğumda bayağı duygulandım demişti. Caner Toygar ve Merve Toygar çiftine mutlu haberi Esra Erol canlı yayında vermişti. Caner Toygar eşinin hamile olduğunu canlı yayında açıklamıştı. Çiftin bebeklerinin cinsiyetini de pasta keserek öğrenmişlerdi. Bugün ise Caner Toygar sosyal medya hesabı Instagram'dan kızının yüzünü ilk kez paylaştı. Gelen yorumlarda ise aynı babası, tıpkı babasına benziyor gibi birçok yorum geldi. Ünlü sunucu Caner Toygar yaptığı paylaşımda herkese iyi bayramlar notuyla paylaştı. İkinci paylaşımında ise kızı Elis'i ilk defa paylaştı. Canımın içi kızım Elisam ifadelerini kullandı. Caner Toygar'ın paylaşımına binlerce beğeni ve yorum geldi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.